Kurban, İbrahimce bir yakarış, İsmailce bir teslimiyettir.
İbrahim olana azim ve niyet,
İsmail olana sabır ve teslimiyet.
Kurban adamaktır.
Paylaşmaktır.
Kurban yakınlıktır.
Bayram dostluğu,
Sevgi ve geleceği paylaşmaktır.
Aşımızı,
Ekmeğimizi, soframızı paylaşmaktır. Birlik ve beraberliğimizi,
kardeşlik ve
dostluğumuzu en sıcak şekilde bir Kurban Bayramı olması duasıyla.
hissedeceğimiz
Tüm hastalarımızın ve ümmeti Muhammed'in Kurban Bayramı'nı en içten kalbi duygularımızla tebrik ediyoruz. Rabbim mübarek eylesin. Allah'a emanet olunuz.